Bu arada Ataberk abi söylemese çok easy windi bu ya.
Bu arada chat saçımı kestireyim mi lan?
Evet. Yani ben çok da güzel oynadım bu arada.
Sıfıra vurdurayım mı? Psikopatlık var, ben de yaparım ha.
Benden sonra ben kaçar bu arada, haberiniz olsun.
<laughs> Evet bakalım chat bulacak mıyız? Şeyde niye kullanmıyoruz?
Yer alabilir miyim?
3 kişi şeydeyiz.
Yerimi söylüyorum. Basınçlı oda.
Buharlı odadayız.
Ha, buharlı oda.
Admin'in orada.
Heh. Ben basınçlı oda. Basınçlı oda, buharlı oda. Aynı şey.
En sağ alttaki oda değil mi orası?
Evet.
Aynen, ben de oradaydım.
Biz onun sol tarafına geçtik en son 3 kişi. İhsan abiyi görmedim ben ama.
Ben masum orada durdum. Masumlar sağ, ben de sizin arkanızdan geliyordum. Görev yaptıktan sonra.
Ben nabızı kontrol etmek için nabıza gidiyordum. Reporta bastınız.
Ölüyü söyleyeyim mi?
Ben daha yerini
Bir dakika.
Ha, Kerem sen söyle.
Sıra kimde, ben onu anlayamadım.
Sağ tarafta labirent yapmaya çalışıyordum. Tam sonundaydım, report belanı versin.
Ben de reportlamaya gidiyordum şu an.
Anlamadım.
Ben gitmeden reportladılar.
Reportlamaya mı gidiyordun?
Bu arada bu kill için %100 safe dediklerim biri Caner biri Hüseyin.
Kameradan gözüküyor
Bu kill için %100 safe. Oyun başından beri birlikte geziyoruz çünkü 3 kişi.
Mert bana bir özelden davet kodu atsana.
Nerede Aziz?
Nabızdaydı.
Şey mi? Discord mu?
Aynen. Bir arkadaş gelecekti bu elden sonra.
Atayım.
Nabızdaydı. Hatta Mert'le Hüseyin'in orada olduğunu gördüm.
Hırsız niye çalışmıyor?
Şeyde Specimen'in buharlı odasında olduğunu gördüm.
Nerede?
Buharlı oda.
Neredeydi? Admin'de mi?
Hayır. Nabızdaydı.
Oğlum nabızdan nasıl gördün bizim orada olduğumuzu?
Şey ben de o odadan çıktım da. O zaman gördüm sizi.
Allah Allah.
Ben biraz konuşmaları kaçırdım da.
Başka?
Neyse.
Ha, önemli bir şey olmadı ya.
Yani yapabilecek bir şey yok. Bu saatten sonra bulamayız ya kimseyi.
Sen safe'sin zaten bu tur için, onda sıkıntı yok.
Bulamayız bence. Nasıl bulacağız? Bilmiyorum.
Biz kim kim dolaşıyorduk Mert? Yanımızda biri daha vardı. Kimdi o?
Ben vardım.
Ben, sen, Hüseyin.
Ha, tamam.
Ba hoş geldin bu arada lan. Tekrardan hoş geldin diyeyim. Kankacım aç da işte aldık milleti ya. Yapacak bir şeyimiz yok. Of. Aga be.
Rage quit atladım.
Yok ya, o çıkacağım demişti.
Ama Vent'in hemen
Aynen.
Hadi ya.
dibindeydi ya.
Dur bir dur. İhsan neredesin?
Kanka ben şey o benzin doldurma ile elektriğin ortasındayım. Elektriğe doğru gidiyordum.
Mert'le ben oksijendeyiz. Mert'le ben oksijendeyiz. Aziz sen neredesin?
Ben sağ reaktördeyim. Sol reaktöre geçtim.
Masum'la.
Medway.
Kerem.
Sağda labirent görev yaptım. Derecendime görevinin oradayım.
Tamam. Enes nerede buldun?
Elektriğin altında Vent'in dibinde.
Aynen direkt birbirini safe'liyorlar ya. Biraz sıkıntı bu konuda.
Oraya yakın ben, Mert varız.
Enes de birazcık kill alsa çok iyi olacaktı. Şu anda direkt 3'e 3 kalacaktık.
İhsan oralarda olduğunu söyledi. Tamam, şüphelerinizi söyledim. Bu arada
Beni sormadın. Ben ekrandayım.
Bu arada ben şimdi yanlış anlamayın, yok iki imposter falan da ben Hüseyin'i gene safe'lerim. Yani
ben
Siz yan
full beraberiz.
de onu safe'liyorum da.
yanasınız çünkü oğlum. Normal.
Yan yana olduğumuzu nereden biliyorsun?
Öyle demediniz Hüseyin'le ben yan yanayım demediniz mi Hüseyin sen Mert'le beraber.
Tamam. Tamam, doğru doğru. Yakala. Bir an şey yap, bir an heyecan yapacağım diye denedim de olmadı.
Let's go guys.
Neyse. Şimdi o çevrede birisini gördün mü Enes?
Kimseyi görmedim.
Ha.
Cesedin etrafına dolaştın mı, baktın mı yoksa direkt görür görmez mi reportladın?
Abi zaten Vent'in orada öldürdüler.
Çevresinde biraz baktım, kimse yoktu, direkt raporta bastım.
Ha.
Mert sen elektriğe mi gidiyordun? Elektriğe mi gidiyordun?
Hı? Yok, elektriğe hiç girmedim ben. O tarafa doğru gittim ama. Onun sol aşağısındaki koridordan devam ettik.
Abi büyük ihtimal adam ventten çıktı, öldürdü, geri vente girdi.
Büyük ihtimal.
Aynen.
Tam bu tur elimizden herhalde bir şey çıkmıyor. Aklında soracak soru varsa bana, başka birisine sorsun. Yoksa-
Benim yok.
Enes, sen nereden geldin oraya?
Ben elektriğe doğru geliyordum. Görevim vardı. Aşağı tarafa inmem gerekiyordu. Aşağı indim, ventin dibinde cesedi buldum.
Aşağı nereden indin?
Elektriğin içinde mi buldun?
Dışında.
Elektriğin içinde vent yok.
Dışında
Self olabilir mi?
Dışında var.
Bir tane var ya.
Self olabilir.
Şey sen alta nereye indin?
Bilmiyorum.
Bekle Kerem.
Bilmiyorum.
Alta tarafa nereden indin?
Ben elektriğe doğru geliyorsun. Kapının hemen ben altından girdim. Yani elektriğin içine girmedim. Elektriğin hemen dışındaydı, duvarda.
Süre.
Ya self olsa bile en az 5-10 saniye geçti çünkü ben izledim. Yani The Kürbük öldü. Bir 5-10 saniye sonra filan şey yaptı. Self, işte self diyorum. Report atıldı.
Hadi hadi verin.
Self olduğunu zannetmiyorum ben.
Let's go. Ya şu an yakalanacak gibiyiz. İki tane babayı astık. Bulunması gereken sıra Mert'te. Mert'e asmamız lazım. Mert'e asarsak efsane olacak.
Seri bir yer infosu alabilir miyim?
Of. Medbay
Tarık'la beraber Medbay.
Aynen.
şey ben de Medbay'e doğru çıkıyordum şeyden o aradan. Benzinle Medbay'in arasından.
Hangi ara?
Benzinle o doğduğumuz yerin arası neydi?
Sen oraya ne ara geçtin?
Oradaydım ben. Benim yanımda kimse yoktu ki.
Yok ben seni çünkü sola giderken gördüm de.
Tam sonra dolandım. Biz de senle biz çok sonra ayrıldık.
Yok, çok olmuyor. 10 saniye falan oluyor. 10-15 saniye oluyor biz ayrılalı.
Tam bayağı oluyor işte.
Reaktörü çözdüm sol üstteki. Ondan sonra aşağı doğru indim. Sağ tarafa gittim bir şey biri kim çözmüş diye.
Sen şöyle oldu.
Enes çözdü galiba.
Biz seninle beraber şey verildi.
Sonra sen Enes'le beraber sola doğru gittin.
Biz seninle beraber şey verildi. Bak şimdi. Reaktör verildi. Sen sola gittin, ben de sağa gittim. Daha sonra reaktörden ben sağdan değil, elektriğe doğru gittim. Kameralara baktım. Bir şey var mı diye. Kameralarda yoktu bir şey. Ben direkt hemen medbay'e gittim. Hızlı hızlı yaptım seri seri yani.
Sen MedBay yoluna çıkalı kaç saniye oluyor?
150 milyar 500 bin saniye.
İhsan abi yazsın.
Evet, o kadar süre geçmedi.
Benim tahminim ya İhsan abi ya da Enes çünkü oksijende buldum. Bir de sen nereden çıkıyordun İhsan abi?
Benim tahminim de sensin. Sen Hüseyin'le sürekli sen beraber dolaşıyorsun.
Şeyden mi?
Hüseyin'le sürekli sen beraber dolaşıyorsun.
Evet, Hüseyin'le ben dolaşıyordum ve diğer iki kill'de de safe'lemiştim onu.
Nereden bileceğiz seni kesmediğini? Tam birbirinizi belki sevdiniz.
Evet, onu da açıklarım zaten.
Ya birbirinizi belki sevdiniz. Hüseyin'i sen öldürdün abi orada.
Sen nereden gidiyordun MedBay'e? Şeyden mi? Benzin önünden mi?
Hayır. Aşağısından.
Daha demin öyle demedim mi?
Daha demin öyle dedim zaten.
Ben mi yanlış duydum?
Benzinle o butonun arasındaki o ara sokaktan gittim dedim. O oradan geçip yukarı çıkıyordum dedim.
Benim gözümde iki tane şüpheli var bu kill için. Ya İhsan abi ya Enes. Oksijende buldum. Reaktörden sonra ikisi de sol tarafa doğru gitti çünkü.
Ben oksijende bak tehlike verildi. Ben yattım, hemen aşağı doğru gittim.
Bu arada ben şöyle bir şey de söyleyeyim.
Ve orada tek başıma değildim.
Belki ölürsem diye söylüyorum bunu.
Bir kişi daha vardı.
Ben bunu ölürsem diye söylüyorum. İhsan abinin impostor olduğundan %80, Enes'in olduğundan %10 eminim. Hatta Enes'ten %5 ya. Ölürsem diye bu infoyu da vereyim.
Skip geçelim. Elemeye gerek yok.
Skip geçeceğiz zaten. Elemeye gerek yok. Bir kile eleyeceğiz.
Şu oyunu bundan sonra yayını açmadan bir de yayını açmadan o zaman oynayacağım, bakalım ne olacak.
Sağa doğru bakmaya
Şu anda kendimi çok pis tutuyorum küfür etmemek için.
Enes hadi.
Double atarlarsa hemen oyun biter.
Double atarlarsa bitmiyor ki.
Yok, imposter'ı da de anlamıyorum abi. Direkt bana sus koydu. Yani imposter'ın biraz kötü olabilir. Enes lütfen kill al ya. Lütfen ya. Enes lütfen git birini öldür ya. Ama orada konuşamadım. Çünkü sinirlendim abi. Harbiden sinirlendim bu arada.
Evet.
Ben Mert'i kameradan gördüm.
Aziz neredesin?
Evet, kamera dedim.
Tarık?
Bir dakika. Bir dakika.
Medbay.
Tamam Caner sen yap. Bana zaten şey demişlerdi. Caner sen yap.
Enes.
Abi ben gördüm, korktum beni de asarlar diye.
En son
Ben direkt reporta koştum.
Direkt Enes'e asalım ya.
Bir de Enes'in
Ne oldu? Olayını anlatsanıza.
Abi Enes kesti, yukarı doğru kaçtı. Olay bu.
Savunması var mı?
Korktum kaçtım dedi.
Abi sizi çok pis yiyecekler.
Galiba yok.
Savunmam bu.
Ney?
Nasıl da kaybedeceğim.
Asın abi ya.
Tamam, diğeri de İhsan abi gibi.
Olabilir.
Bakalım.
Ya Caner'le falan beraber, İhsan abi falan hep beraber gitti de sonrasını bilmiyorum. Medbay'den çıktınız hepiniz.
İhsan abiyle full beraberdim de pek şüpheli hareketini görmedim.
Arkadaşlar İhsan abi asabilir. Cesedin üzerinde duruyordu. Sol reaktörde buldum.
Evet ben öldürdüm.
Asabiliriz İhsan abi. Seni gidi dürüst şey seni.
<laughs> Evet ben öldürdüm, kabul ediyorum. Ama bu arada Mert sen beni nasıl şüphe atıyorsun bu arada? Nasıl atabiliyorsun?
İhsan abi, Öldürdüğün yerden elektriğin altına çıkan bir vent var ve ekstradan Enes'le sen sol tarafa gitmiştin.